Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den birbirinden özel, birbirinden muhteşem videolarla, yepyeni karelerle, yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı ve sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncumuzun en karizmatik, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yeni videolarını, yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.